Fuat Doğukan Polat Fuat Doğukan Polat, Yalı'nın varisi olan Ferit'in abisidir ve aile içinde büyük bir sorumluluk taşımaktadır. Fuat, aklı başında ve çalışkan bir kişiliğe sahiptir. Ferit'in aksine, hiçbir zaman taşkınlık yapmamış ve ailesinin beklentilerini karşılamak için büyük bir gayretle çalışmıştır. Kendi istek ve arzularını her zaman geri planda tutarak ailesinin mutluluğunu ön planda tutmuştur. Evlilik hayatı da oldukça mutlu geçmektedir. Fuat, eşi Asuman ile görücü usulü tanışmasına rağmen birbirlerine aşık olmuşlar ve hayatlarını birleştirmişlerdir. Bu evlilik, onun için büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur. Ancak Fuat'ın en büyük arzusu baba olmaktır. Ne yazık ki, şu ana kadar çocuk sahibi olamamışlardır. Fuat, baba olmayı çok istemekte ve bu konuda büyük bir özlem duymaktadır. Her gün, evlerinde çocuk seslerini hayal ederek yaşamaktadır. Aileye yeni bir üye katmak ve ona sevgi dolu bir ortam sunmak için sabırsızlıkla beklemektedir. Fuat ve Asuman, çeşitli tıbbi yöntemlerle çocuk sahibi olma şansını araştırmaktadırlar ve umutlarını hiç kaybetmemektedirler. Fuat'ın çalışkan ve sorumluluk sahibi kişiliği, hem iş hem de aile hayatında ona büyük başarılar getirmiştir. Eşiyle birlikte sağlam bir birliktelik ve sevgi dolu bir evlilik sürdürmektedirler. Fuat, hayatının bir sonraki aşaması olan baba olmayı heyecanla beklemekte ve bu konuda umut dolu olmaktadır.